Başlıyoruz arkadaşlar. Doğal doğal 27 bu nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina. Oyun felç geçirdi. <laughs> Benim sesimden oyun felç geçirdi arkadaşlar. Oyun açılmıyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun mesela? Kim var yanında? Ben mi yaptım? He, şu an öğren. Uuu, hızlı ve öfkeli. Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok güzel yarışıyorum. Böyle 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 uf, her şeyi geri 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 geri. Ama bu çok hızlı ya. Birazcık yavaşlayabilir miyiz? Böyle bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh, şimdi buldum. Bak bulduğum anda gittim. Yavaş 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 yavaş. Bariyerlere mesela niye çarpıyorsun? Bak bak. Kendi çarpıyor. Ben asla bir şey yapmıyorum. Buralar acaba hangi şehir? Bence sana size bir şey söyleyeyim mi? Burası Japonya falan. Bizim ülkemizde bu kadar güzel yollar yok arkadaşlar. Bak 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 bak. Ama ben yolları mahvettim. Hadi hadi devam et, devam et. 3 tane bank kırdık diye devam etmeyecek miyiz? Üf bak böyle. Hızlı ve öfkeli. Hızlı ve öfkeli. Hızlı ve öfkeli. Devam et. Devam et. Ay öldüm. Vay. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ama ben oynamayı bilmiyorum. Yeni oyunum hayırlı olsun. Ne yapıyor? Geç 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 geç. Tamam anladık. Bunlar niye konuşuyorlar ki? Vay. Bir de üstümüzde helikopter bizi takip ediyor. Ya ben bir şey yapmıyorum. Uf, işte böyle devam et. Polisleri ezeceğiz. Arkadaşlar polisleri siz gerçek hayatta ezmeyin de. Ay hadi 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 git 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 git. Nereye gidiyorsun? Bak burada da polis var. Bir şey söyleyeceğim. Niye polisler bütün yolları tutmuşlar? Aşkım buradan gider misin? Polisler niye beni sürekli... Bak şimdi burada da var ama muhtemelen polis bir dakika. Bak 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 bak. Görüşürüz. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Bak her yerde bir polis arabası. Hadi kaç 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 kaç. Oo, bir de bariyer koymuşlar. Lan sanki normal yolda gidebiliyormuşuz gibi.
Şimdi hoppa, görüşürüz. Bak bu size bir şey söyleyeyim mi? 3 noktadan birinde bariyer var. Şimdi ben bak bak yine polis arabası. Ya arkadaşlar bir şey söyle. Uf, nasıl uçtum. Gördünüz mü? Nasıl uçtum? Finish, kazandım işte bu. Beni kimse yenemez. Ben yenilmezim. Ya amaç ne? Ya gördünüz mü? Hızlı ve öfkeli. Geç. Geç. Üf. Geç. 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 Üf, hayır ya. Geç. Tamam geç. Başla. Kutunun içinden ne çıkacak acaba? Wow, güzel bir araba çıktı. Devam et. Ne yapıyorsun mesela? Hadi ama. Yeni bölümü tamam anladık. Let's go back home. Hadi evimize gidelim diyor. Tam evimize gidelim hadi. Aşkım hadi gidelim. Sen niye sürekli bizi eve gönderiyorsun? Nereye? Ne oluyor ya? Biz niye sürekli bir eve gidiyoruz?